Herkese selamlar. Sapanca'da eşsiz manzaralı ısıtmalı havuzlu üçgen bungalov geziyoruz. Isıtmalı havuzu görür görmez hemen atladık, şu buhara bakın. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi içeriği gezeceğiz. Dışarıdan görüntüsünü de şöyle göstereyim size. İçeriye girmeden önce bu manzarayı görür görmez aklıma ilk gelen şey kahvaltısı oldu. İki kişilik kahvaltısı da bu şekilde. Şimdi içeriği gezebiliriz. Benim tatilden ilk beklentim temizlik oluyor. O yüzden ilk işim tuvalet ve banyoyu kontrol etmek oldu. Ama gerçekten çok temizdi ve mutfağı gezelim. Baturay hemen hazırlığa başlamış bile. Mutfak gereçleri ve aynı zamanda çaycı ve Türk kahve makineniz de mevcut. Oturma alanında bir adet televizyon ve açılabilir kanepe var çocuklarınız için. Şimdi üst kata çıkalım. Şirin mi şirin bir yatak odasıyla karşılaştım. Buraya bayıldım. Etraf o kadar sessiz ki çok güzel uyumuşum. Uyandığınızda böyle bir manzarayla karşılaşmanız tüm haftanızı güzel